Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir şey anlatmak için geldim. Bu gece uykusuz geçirmeme sebep olan bir şey. Çok rahatsız etti beni. Şimdi ben kadın videolarını çekmeden önce şey yapıyorum. Bir tüm isimleri tek tek tekrar Google'luyorum. Acaba bir gelişme var mı? Bir sıkıntı var mı? İşte bazen katilleri serbest bırakılmış oluyor falan. Böyle bir şey denk gelir miyim diye. E, ayın sonunda işte size bu videoyu hazırlamadan önce hepsini tekrar Google'luyorum. Neyse, dün tekrar bakarken Zülbiye Bahadır'dı galiba. İşte kırk iki yaşında Ankara'da boşanma aşamasındaki eşi tarafından katlediliyor. Eşi de sonra intihar ediyor. Bu kadının adını yazıp araştırdığımda e, yan yana defnedildiklerini öğrendim. Ve biliyorsunuz bir de Narin olayı var. E, yirmi gündür, yirmi beş gün, yani yirmi gündür nefes almamızı engelleyen bir olay. Narin olayında da mesela Narin'i götürdüler. Tekrardan o cehenneme e, gömdüler. E, bu kadınlar dünyada onlar, e, onlara hayatı cehennem eden insanlarla tekrar bir arada olmaya zorlanıyor. Ölümlerinde bile. Ya bu beni o kadar rahatsız etti ki. Sonra bir arkadaşıma söyledim. Dedim ki çok üzüldüm dedim. Burada dedi iki türlü bakabilirsin dedi. İnançlı biriysen böyle olması gerekiyordur. Hani gibi bir yerden baktı. Diğer taraftan da e, şey dedi, öyle bakmıyorsak da dedi işte e, ya e, şey söyledi ya. Çok katılmıyorum aslında onun bu bakış açısına da. E, dedi ki aslında bir, birazcık katılıyorum. Şey dedi, tercihlerimiz dedi. Biz tercih ediyoruz bazen yaşadığım ya o insanı şey tercihlerinin sonucu olarak bunu yaşadı. Senin kendini üzmen bir şey değiştirmiyor dedi. Ya o biraz beni toparlamaya çalıştı. Ama burada da şuna katılmıyorum. Yani biz arkalarından bu kadar kadın kalmışken e, o kadının katiliyle yan yana uyumasına e, müsaade etmiş olmak fikri beni çok rahatsız ediyor. Narin olayında da yine aynı şekilde onu korumamış, sevmemiş bir köyde o çocuğun işi yoktu ya. Ablasına bir mezar bile yapmamışlar. Etrafını bile e, bir taşla bile çevirmeyen insanların Narin'in mezarını e, onların yanında olması o da bana çok kabul edilemez gelmişti. Yani bu, bu çok rahatsız etti beni ya. Gerçekten e, öldükten sonra bile cehennemlerinden kurtulamayan kadınlar ve çocuklar ülkesi Türkiye. E, Aslı Alper de bugün bir paylaşım yapmış. E, Tezer Özlü'yü çok severim. E, Tezer Özlü'nün Tezer Özlü'den bir alıntı yapmış. E, burası bizi e, bizim ülkemiz değil, bizi öldürmek isteyenlerin ülkesi diye. Gerçekten öyle. Burası bizi öldürmek isteyenlerin ülkesi ve bizi öldürüyorlar. Öldürdükten sonra da e, yine biz bu zulmü çekmeye devam ediyoruz. Çok üzgünüm. Zülbiye'den de çok özür diliyorum. Narin'den de çok özür diliyorum. Keşke böyle olmasaydı. Umarım bundan sonra hiçbir kadını kaybetmeyiz. Kaybettiklerimizi de onlara cehennemi yaşatanlarla yan yana bırakmayız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.